Hocam başka bir paylaşım da dün akşam çok paylaşıldı. MHP Genel Başkan Yardımcısı Özdemir, Bahçeli'nin Öcalan için PKK'nın kurucu önder demesi kabul edelim ya da etmeyelim. Bu teknik bir gerçeklik. Başkan bu gerçekliği dile getirdi. Bazı şeyleri Türkiye'nin aşması lazım dedi. Bu paylaşım da çok fazla.
Buna da hayırlı olsun diyorum. Deniz Zeyrek deseydi Abdullah Öcalan için kurucu önder, PKK'nın kurucu önderi diye. Ya bir dönem bize telefon ediyorlardı biliyor musun? Bunlara işte bebek katili diye yazın, işte bunları bölücü başı diye yazın, bunlara işte şöyle hitap edin diye bize telefon ediyorlardı. Ben Öcalan için şimdi PKK'nın kurucu önderi Abdullah Öcalan diye yazıma başlasam büyük ihtimalle buradan Sincan cezaevine transit giderim herhalde. Terörü övmek, teröristi övmek, suçluyu övmekten herhalde öyle bir şey yaparlar yani. Yani inanılmaz bir şey ya, bu ülkede Öcalan'a benziyor diye tuzluklara soruşturma açılmış ya. Biz öyle bir ülkede yaşıyoruz ve o ortamı da ülkenin milliyetçileri oluşturmuş. Adamın babası Abdullah Öcalan'a benziyor diye duvarda resmini asmış diye adama soruşturma, terör örgütü üyesi olmaktan, terör örgütü sempatizan olmaktan dava açılmıştı bu ülkede. Ve o atmosferi de siz oluşturmuştunuz, milliyetçiler oluşturmuştu. Şimdi bazı şeylerin şeyi değişti. Teknik olarak böyle denilebilir falan. Hayırlı olsun geldiğiniz nokta. Ne diyeyim ki yani?